Bak buraya girdim. Böyle geldim. Bir tane zincir çektim. Bu alt biraz oyalayacak seni. Tamam mı? Bir zincir. Şöyle iki zincir yaptım. Buraya girdim direktman. Tamam mı hayatım? Bak şimdi bu böyle bir. Hı. İki.
Ben başka yaptım ama bütün sık iğne gidiyordum.
Yok yok bak şöyle. Bir. Tamam mı hayatım?
Şimdi bunun üstüne model kurulacak değil mi?
Bak buraya geldim. Evet bunun üstüne model kurulacak. Şöyle geldim. Bir.
Hı hı.
Tekrar aynı yere batıyorum ki sağlıklı dursun diye.
Evet.
Şimdi bir zincir çektim.
Araya iki zincir mi çekiyorsun?
Bir zincir çektim. Yine şurada.
Demin iki çektin de onun için şaşırdım.
Şimdi yok. Baktım iki bol olacak. Bak şurası böyle.
Hı hı. Evet.
O yüzden bak düzgün durdu.
Tamam.
Gördün mü? Şimdi bir zincir geldim. Deneme yanılma yöntemiyle. Böyle tekrardan böyle bir zincir.
Benim bura.
Evet, buyurun.
Öyle mi? Ya, merhaba.
Hoş geldiniz.
Buradan alıyorum.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Merhaba.
Sağ olun. Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Kızım yine bebek olacak geldik iplik almaya.
Hemen ben yardımcı
Tamam.
Merserize e, istiyorum.
olacağım.
Tamam Mercedes'e.
Ben hemen yardım edeceğim.
Ön, bak
Bak.
Şey ama e, battaniye öreceğim ben.
önce bak çok güzel bir şey.
E,
Tamam.
Bu da örneğim.
battaniye için ince herhalde.
Çok güzel bu.
Çok incesini de alma.
Üç buçuk dörtle bir çıkar bakalım.
Yok bak şöyle bir şey.
Ben bir bak.
Ee,
Bir,
Müşterilerimizin de
inşallah bulurum.
iki,
çekini.
Benim acelem yok.
Baksana ne kadar dümdüz örmüş aşağı.
Çok güzel evet.
bak böyle.
Ben de şeyden buldum ya.
Bir,
Ee, dur gözlüğümü bulayım.
Baksana düz güzelliğine.
aynı noktaya hayatım bak.
Yok güzel şeyler yapacağım da şimdi onlara göre alacağım.
Evet tamam. Örülmüş battaniyemiz de var.
Ben hep buradan aldım. Ha örülmüş battaniye de bakmasın diye.
Teşekkür ederim. Biz 50 yıldır buradayız.
Bak bu dört ya.
Az mı aldık ya?
Hı hı.
Az mı geldi kaldı?
Geldim.
Boş bakıyorsun ona.
Evet teşekkür ederim.
Evet böyle batıyorsun.
Bak bir tane battaniyemiz
Bu örnek bu hayat.
Hı hı.
Çok mersi
Gördün mü?
Evet.
Ha, benimki de buna benziyor işte.
Çok basit. Sen bunu biliyorsun.
Sonra da bunun tepelerine şuralara giriyorum.
Evet. O kadar.
Evet çok güzel.
Beyaz mı?
Yok beyaz istemiyorum.
Kırık beyaz mı istiyorsun?
Şey kırık istiyorum.
Ne aradın?
Tamam kırık beyazı var.
Telefonum.